Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Arkadaşım Ayşin, Turgut Bey.
Merhaba.
Çok sevindim, hoş geldiniz. Buyurun. Ben üstümü değiştirip geleyim. Osman Efendi, Ayşin Hanım'la ilgilenin.
Buyurun. Emredersiniz. Kahvaltı getireyim mi efendim?
Hayır, istemem. Bir çay alayım.
Baş üstüne.
Çok hoş, sıcak bir adam. Ne zaman tanıştınız?
İki gece önce.
Sana bir haberim var. Cengiz'i tutuklamışlar.
Tutuklamışlar mı?
Evet, ajansta duymayan kalmadı. Uyuşturucuyla yakalanmış. İçeri atmışlar. Senin de başını yakabilirdi. Gözün aydın.
Bu hiç hesapta yoktu. Gerçekten gözüm aydın. Kurtuldum.
Ben fabrikaya bir toplantıya yetişeceğim. Siz keyfinize bakın. Osman Efendi hizmetinizdedir, hoşça kalın.
Ee, Turgut Bey.
Ne söyleyeceğini biliyorum. Gidersen özleyeceğim seni.
Adam abayı yakmış sana. Senin yerinde olsam yerleşirdim buraya.
Önümüzdeki mahkemede daha dikkatli olmalıyız. Paniğe kapılıp ileri geri laf etme. Kutuyu götürdüğün kişileri okursan yakarlar bizi. Ömür boyu kurtulamayız. Unuturlar buralarda. Şişletirler bile. Ona göre. Avukatın yazacağı ifadeden şaşmayacaksın. Tamam mı?
Tamam abi, tamam.
Cengiz Demir, mektubunu al.
Kim göndermiş?
Benim yazdığım mektup. Geri gelmiş.
Kadın milleti oğlum. Boş bıraktın mı kaçar. Yeni birini bulur. O da bulmuştur birini.
Bu ceza bitecek elbet. Ona hayatı zindan etmezsem bana da Cengiz demesinler.
Hı, hiçbir şey yapamazsın. Tanımaz bile seni.
Evet, duydum, açıyorum. Buyurun.
Ayşin Hanım evde mi?
Ee, uyuyor.
Uyandır gelsin.
Siz kimsiniz?
Cengiz dersin. Ne bakıyorsun öyle? Tanıyamadın mı?
Giyineyim de konuşuruz.
Hop dur orada. Bekleyecek vaktim yok. Yasemin'i arıyorum. Az önce de evine gittim. Bir yıl önce taşınmış. Sen bilirsin nerede olduğunu.
Bilmiyorum. Uzun süredir ben de görmedim.
Saklama, kafanı koparırım.